Sonunda uyandın. Nasıl hissediyorsun?
Ranveer, burada ne oluyor?
Öğreneceksin. Bugün öyle gergin hissedeceksin ki eğer hafızanı kaybetmediysen bana engel olacaksın.
Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Neden? Bakamaz mıyım? Bir koca karısına bu şekilde bakamaz mı? Hı? Bu renk sana çok yakışıyor Ishaani.
Şu an kendinde değilsin Ranveer.
Kendimde olmayabilirim. Bazen kendimi kaybetmek iyi geliyor.
Şimdi şarkı söylemeye mi başlayacaksın?
Hayır. Ama şu anda ben Kişur söyleme havamdayım.
Kişur mu? O da ne?
Yani bugün seninle düğün akşamını kutlayacağız.
Bak gökyüzü bile bunu istiyor. Bu rüzgar, bu hava, bu güzel an. Bütün evren bize bir şey söylemeye çalışıyor. Bu gece şimdiye dek yapamadığımız şeyi yapacağız. Bu gece sonsuza kadar benim olmanı istiyorum. Ne oldu?
Ranveer, bu yani...
Yanlış mı? Nesi yanlış Ishaani? Biz karı kocayız. Bunun daha önce yaşanması gerekiyordu. Ama sorun değil. Sonuçta sabredersen eğer, muradına erersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.